How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Selamlar herkese. BARATS TR serverına geldi ve bir açılış yapalım dedik. BARATS karakteri gelir gelmez 32.000 SP'ye içim acıya acıya verdim. Fakat pişman değilim. Şimdi karakterimizle birkaç maç denedim açıkçası. 188'lik kostümü de çok hoşuma gitti. Baya güzel duruyor yani. Karakter güzel. Açık ve net. Oldu bitti hadi. <laughs> Gidelim. Hoşçakalın. <laughs> Falan. Karakter gerçekten zevkli. Çekiyor, yiyor, tükürüyor, stun veriyor, büyüyor, tekme atıyor, dil atıyor. Mükemmel bir hero. Zaten şimdi detaylı bir biçimde göreceğiz. Tank ben almayacağım. Ben fizikselle gideceğim, savaşacağım. Blue yardım dedi. Blue yardım yaparım çünkü Blue'da iki gerçi yapmam. Soloyum. Ben solo. Şimdi Han Solo, ben solo bak. Şimdi Lapı lapımız var. Change'imiz var. Fanny'miz var. Aldous'umuz var. Change var. Bruno var. Lux var. Lunox var. Lux değil bak. LoL oynamıyoruz kardeşim. Lancelot ve Popol'ümüz var. Zaten Popol olmazsa olmaz. Şimdi biz BARATS olarak yargıda atma deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Sadece denemekle kalacağız. Hadi bakalım. Bir tane epiğimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Ustamız bile var yani. Hadi bakalım. Ne bekliyoruz? Balamondu bekliyoruz. Hadi geçelim maça. Başlangıç yapıyoruz maalesef. Baş kadar. Fakat büyüyeceğiz inşallah diyerek. Aslında küçük değiliz. Baksana Fanny ile aynı bir boyut. Ama üstümdeki adam küçük. Bak. Normalde karakter üstte olan ama ben alttaki dinozor. Tamam mı? Dil atacağım her şeye. La geldim ya aha, hayvan. Dil mi atayım? Ben buradan kasarım. La öldürme de ben de stack kasayım. Allah'ın cezası. Öl lan. La konuşma. Dır dır dır. Hadi güzel geçtim ha. Yo. Yo. Ben sana stack değil, bana stack lazım aslanım. Ha ne koridoru hiç söylenme. Ben seni çekersem var ya Bruno. İçinden geçerim. Baksana aygır oldum. Gelin lan. Topluk.
Fıçık. Oho, hayvan gibi vuruyorum bu arada. Ve 3 levelim şu anda fark ettiyseniz. La git, ben adam öldüreceğim. Ben buradan darlıyorum. Sen önden dalsana salak. Unuttum siteyi. Hadi. Şurada minyon var mı? Allah cezamı, mavi bende kalmış. Ben Fanny'den mavi çalmış. Ben niye her şeyi şu an yeni fark ediyorum? Bir dakika. Çancemiz gel buraya. Paçık. Paçık. Dalan yok ki. Dalan yok ki. Allah'ın cezaları. Ben burada devim dev. Şey yok. Küçülmemem lazım. Şunu atacağım. Fıçık. Uzak dur benden. Yoksa oturturum. Dil atarım hepinize. Popolcum kaç istersen. Topuk hani. Gelirsen de yerim yani. Burada bir şey yok mu? Bir şey lazım. Bir şey lazım. Bir şey lazım. Heh. Oh, dur. Şunu şuraya atacağım. Lansecim gelsene. Salam. Dalga mı geçiyorsun Bruno? What the hell ya. Pusmuş herif. Tamam. Red'i de aldılar. Pusmuşlar. Bizim Fanny orada. Red artı blue yapmış. Çok güzel. Team Rip. Şimdi benim bak şunu kullanması gerçekten aşırı zor. Baksana. Şöyle falan ayarlaman lazım kaçıyorsan. Paçık. Tamam mı? Fıçık. Fıçık. Ses efektleri mükemmel, fark ettiniz mi? Umarım fark etmişsinizdir yani. Kaliteli ses efektleri. La ben turtle yapmayacağım. Git. Paçık. Paçık. <laughs> Stack için biliyorsunuz. Büyümeye çalışıyorum burada ben. İnsanlar beni anlamıyor. Helal. Stack gidiyor. Stack gidiyor, burada turtle olmalı. Stack candır.
Ne yapayım? Aygır gibi büyük oldum. Hiçbir şey yapamıyorum fark ettiyseniz. Ha ha ha. Sen kim köpek? Bana dalmak kim? Mana bitiyor fark ettim. Vurma bana. Vurmazsan ölürsün değil mi? Azıcık mana lazım. Yemem lazım birini. Faç. Façık. Ben mi geri çekileyim? Hayır. Mana lazım, küçülemem. Küçülürsem giderim. Gidiyorum. Base atacağım. Bunu alacağım, tamam mı? Ondan sonra mana yenileme alacağım. Ne söylenme lan. Manam yok. Solo benim zaten. Şunun sesini kısalım ya. Zaten size uğultu gibi geliyor değil mi? Tamam. Şimdi ben tırtılım, tırtıl tırtıl birini yemem lazım. Bir de minyon dalgalarını atmam lazım tek. Lapucum dalacaksan ben varım. Dalacaksanız varım. Dalacaksanız varımdan ne anlıyorsunuz? Ye birini. Selamun aleyküm. Paçık. Ne yapayım ben? Turtle'a şununla vursam güzel. Var mı? Minyon lazım. Canınızı seven minyon getirsin bana. Façık. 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 Ha. Seni aldım ben şimdi mana çıkacağım değil mi? Bir dakika. La seni kesmeyeceğim ben bu arada. Şuradan bir dakikanızı alacağım. Büyüden büyü tılsımı mana yenileme. Stack kasıyorum. Hiç bana bakma. Çalmayacağım lan. İstemsizce. Öldürme. Öldürme. Stack, stack GG, stack GG hop. Façık. Tamam, stack geldi. Öldürme şunları. Salam. Manam bitmiş fark ettim. Façık. Manasız da ben iş yaparım. Sadece stack lazım. Kule avcısıyım oğlum ben. Façık façık vuruyorum ben burada. İstesem dalarım da. Gel lan. Oğlum ne oluyor burada?
Façık façık vuracağım şeyler lazım. Bunlara vuruyorum ben de. Güzel. Bunun gelmesi çok güzel. Mana lazım. Lütfen. Heh. Tekrardan küçük olamam. Dalayım mı? Dalayım. Ne kaybederiz? Çok şey kaybederim. Çok şey kaybederim. Ölürüm. Helal la. Küçülemem. Şu doğmuş mudur? Doğmuş. Tamam. Ben sana şunu atacağım. Şurada zaten minyon var. Devam. Baksanıza hayvan gibiyim. Ya vurmayın bak. Benim minyonlarımla uğraşanı keserim. Fitlerim. İnan bana bunu yapmamı istemezsin. Çünkü ben şu an hayvan gibiyim. Ben şu an küçücüğüm. Ben şu an küçücüğüm. Ben çok küçüğüm. Küçüldüğüm sürece base atmaya şeyim. Kenetlenmem gereken birisi var. Öldüm. 2'de 2 verdim. Ekstra para verdim. Mükemmel. Ama iyi. Oyun iyi. Bir dakika. Şimdi ADC'ye gidebilirim. Orada minyon var. Ben orada büyürüm. Zaten büyüyünce ne olduğumu gördünüz. Ben orada küçüldüm diye öldüm. Bir de dedim ben bu adamı yiyeyim dedim. Öyle öldüm. Ondan da var aslında. Küçülmemle alakası yok. Ölmezdim orada. Mana yenileme alacağım. Sonra gene mana yenileme <laughs> alacağım falan. Şimdi başka ne var? Ulti bekleme süresi bana lazım değil ya. Bana düz bekleme süresi lazım. Savunma, saldırı, hareket, ormanda bir şey yok falan filan falan. Mana lazım, mana. Yani o da yok maalesef. Menzil yavaşlatması etkisi, hani araçlar falan. Heh, hele şükür büyümemi sağlayacak şeyler. Paçak. Paçak. La sen kimsin? Ben seni yerim ki tek lokmada. Sonra duvara atarım. Attım. Selam. Oğlum sen beni ne sanıyorsun? Hı? Ben aygırım şu an. Hayvan gibi vuruyorum ben ya. Yok çok beklersin sen beni kesemezsin. Asla kesemezsin. Minyon lazım. Minyon lazım yoksa keser. Minyon lazım. Heh. Yo. Yo. Dabi.
Selam. Paçak. Façak. Adam benim kilimi çaldı fark ettiyseniz. Aa, vuracak. Allah herif lazım. Vuracak bir şey lazım. Vurdum bir şey. Vurdum bir şey ama hiç çok pişmanım. Hiç memnun değilim o şeye vurduğum için. Façak. Ben büyüğüm. Ben herkesi yiyecek konumdayım. Sur verin tabii. Sur vermekle oluyor mu o iş? Tabii ki de Hero'muz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel tank, savaşçı, hasarcı. Tırtıldan bir beygire çıkan bir yaratık. Mükemmel ya. 2-2-5. Rakip sur vermese alırdım ki. Tabii ki Barats. Neyse. Kanalıma abone olup videoya like atmayı, Discord sunucumuza, Instagram adresimize ve NonoLiv'e gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Burning bridges to the ground.